Aziz milletimiz on dört ve yirmi sekiz Mayıs'ta kararını vermiş, otuz bir Mart'ta da Allah'ın izniyle bir kez daha verecektir. Meclis üyeliği aday listelerinde terör örgütü P K K'nın siyasi temsilcisi DEM Partililere kontenjan açan, gizli ittifak kuran siyasi bukalemunlara milletimizin tahammülü kalmamıştır. Kamera önünde farklı, kamera arkası farklı olan siyasi figüranlar Atatürk'ün tabiriyle gaflet, dalalet ve hıyanet içindedir. Aziz milletimiz bunları ve avanelerini otuz bir Mart'ta sandığa gömecek, hak ettikleri siyasi çöplüğe gönderecektir. Fatih'in emaneti olan şehri İstanbul kararını çoktan vermiş, kaybedecek beş senesi değil beş dakikası kalmamıştır. Cumhur İttifakı'na milletimizin güveni tamdır. Sözlerimi Peygamber Efendimizin şu hadisi şerifiyle nihayetlendiriyorum. İşi ehline veriniz. İstanbul'un ehli Sayın Murat Kurum, Pendik'in ehli ise Sayın Ahmet Cin'dir. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor, Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun, ne mutlu Türk'üm diyene.
Konuşmalarını yapmak üzere Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanımız Sayın Kerim Kaya Beyefendi'yi sahneye davet ediyorum.
Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden ebedi kurtuluş olan Ramazan-ı Şerif'e bizleri ulaştıran, bir sofra etrafında bizleri buluşturan Allah'ın rahmeti, bereketi, hidayeti hepinizin üzerine olsun. Sizleri Milliyetçi Hareket Partisi Pendik İlçe Teşkilatı ve şahsım adına saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Malumunuz seçime bir haftadan az bir zaman kaldı. Bizleri zilletin karşısında boynu bükük bırakmayacağınıza, İstanbul'da sadece İstanbul diyen Murat Kurum, Pendik'te yeni işler zamanı diyen Sayın Ahmet Cin ve her biri birbirinden kıymetli meclis üyesi adaylarımızı yalnız bırakmayacağınızdan hiçbir şüphemiz yok. Sizlerden bu son bir hafta içerisinde bir gayret daha istiyoruz. Biraz daha destek bekliyoruz. Her yerde, her gittiğiniz yerde, her hanede, komşularınıza, arkadaşlarınıza, sohbet ettiğiniz esnaflara Cumhur İttifakı'nın gerekliliğini anlatmanızı sizlerden istirham ediyoruz. Bu güzel organizasyonu yapan Ülkü Ocakları Pendik İlçe Başkanımız Sayın Mustafa Güleç'e ve her biri birbirinden kıymetli yöneticilerine sizlerin huzurunda bir kez daha teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.